Çok zor ikna ettim Hatice'yi buraya gelmeye.
Hatice Hanım, çok korktuğunuzu biliyorum. Ama şu anda polise gitmek çok doğru olmayabilir. Ben kızınızın yerini bulmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama lütfen bana biraz zaman verin.
Ne kadar?
Kısa.
Ne kadar?
Birkaç gün.
Kısmet Hanım.
Daha sonra.
Ama çok önemli.
Hatice. Canım hadi biz evimize gidelim. Kısmet işine baksın.
Lütfen kusura bakmayın böyle birdenbire. Ben bir haber alır almaz size haber vereceğim.
İyi günler.
Günler. Ne oldu?
Telefonunuz içeride kalmış. Biri aradı. Arif'le ilgili çok önemli bir bilgiye sahip olduğunu söyledi. Birazdan görüntülü arayacakmış.
Ver bakayım bana şunu.
Ben Sarp Çeşmeli. Bize yardım edin. Nezir Korkmaz'ın evindeyiz.
Çabuk. Çabuk çabuk.
Ne yapayım?
Ee, şey yap. E, ara otoparkta arabanı çıkarsınlar.
Tamam tamam hemen.